Ayşe.
Ne var burada? Gel babanın yanına gidelim hadi.
Anne ben de burada alacağım mı?
Hadi gelin. Hadi Elif, Eray. Olmaz Elif, Elif. Olmaz. Bakın bana Eray, Eray. Elif sen de otur.
Nasıl yapacağım? Nasıl oraya yapacağım anne?
Tamam hadi gelin oyun parkına. Gelin oyun parkına. Oraya değil. Buraya. Oraya değil. Gelin. Hadi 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 hadi. Gelin. Sordun mu? Ne o? Spiderman mi?
Baba.
Eray. Hadi gel gidelim ablanın yanına gel. Bak abla orada gel.
Sıcak mısın anne? Benim ortada ben sıcak mısın?
Sıcak mı?
Sıcak, evet.
Çıkartma, birazdan çıkartırsın.
Baba! Baba! Göremiyorum.
Var mı topu? Toplar çok az ama.
Ama şimdi bakacağım. Bakamıyorum.
Toplar çok az.
Bakacağım ya.
Elif, Eray. Gelin hadi. <laughs> Hadi Eray sarıl, fotoğrafınızı çekeyim ben. Sarıl Elif, Eray sarıl hadi. Hadi sarılın.
Bakacağım anne.
Oraya çıkamazsın ama. Bakın bana, sarıl Eray sen de. Eray. Gelin hadi Elif, Eray gelin.
Baba.
Hadi hadi gelin.
Anne baksana. Anne gelsene.
Burada varmış bak. Gel hadi gel. Gel Tom.
Bunu yapsana.
Ne yapıyorsun burada? He, onlar çıkıyor, sen de onları öyle vuruyorsun. Sen ne yapıyorsun Eray?
Anne. Aa, anne dur dur dur. dur. Sen de git orada oyna.
İki tarafta da var bak.
Hadi gelin gidelim. Hadi hadi hadi. Bir o taraflara da bakalım. Hadi Elif, Eray. Bak ben gidiyorum ha. Tamam ben gidiyorum. Hadi gelin gelin ben gidiyorum.
Ben çıkamıyorum.
İn yavaş, dikkatli ol. Hadi gelin. Gel. Ne oldu? İndin mi? Sen de mi oturacaksın? Gel bak şoför gidiyor bak. Hadi nereye gidiyorsunuz?
İyi şey yakını gidiyoruz.
Eray sen ayakta mı kaldın? <laughs> Merhaba Eray. <laughs> Bakın. <laughs> Merhabalar. Efendim. Hadi gelin gelin Eray. Hadi ben gidiyorum. Gelin o taraflara da bakalım. Gel. Bay bay. Elif, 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 Elif. Elif. Ne? O ne? Hayır öyle binemezsin. Sen kendin düşersin. Oturma gel, zaten gidiyoruz gel.
Ama anne. Bu kare gidelim mi ya?
Gel. Koş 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 koş. Hadi.